Ne yapayım? Dışarı çıkmak istiyorsan büyük kedilerden de korkmayacağım. Olmaz. Saat 6:30. <laughs> Dışarıya çıkmak istiyor. Ama dışarıdaki büyük kediden korkuyor. Ve dışarıda çok kuvvetli bir yağmur var. Mamaların birçoğu ıslanmış. Karton ıslanmış, minderler ıslanmış. Yani kuvvetli fırtınayla birlikte gelince çamaşır sermiştim akşamdan, Allah'tan onlar uçmamış. Kat kat sermiştim. Ağırlık yapsın diye mandal da takmadım. Ama şu sandığın ıslanması kötü oldu. Şurada da bir tane branda olsa belki ıslanmazdı. Çıkma dışarıya. Yağmur. Hayır. Fikriye de gelmiş. Sandığın içine hiç girmiyorlar. Hiç. Çok mecbur kalırlarsa aşırı. Öyle kuru bir yer buldular mı hemen oraya sığınıyorlar. Bak onlar içeri girmek için uğraşıyor. Sen de dışarı çıkmak için uğraşıyorsun ya. Hayır, çıkma dışarı. Çıkma. Sabah bir çıktı. Kuvvetli fırtınada. Hiç bana mısın demiyor. Hiç. Hayır, çıkmayacaksın. Hasta olursun. Olmaz. Hayır. Olmaz. Olmaz anneciğim. Hayır bebeğim. Hayır dedim sana. Olmaz kızım. Olmaz bebeğim.